Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel çiçeklerin yapılışını anlatacağım. Böyle patiklerinizde, liflerinizde, bebek battaniyelerinde, istediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Çok da kolay bir yapımı var. Bunun için gerekli malzemelerimiz dört milim boncuk, sekiz milim bir tane inci, iki tane iğne, bir tanesi orta boy yorgan iğnesi, diğeri de hem boncuklarımızın geçebileceği hem de ipimizin geçebileceği şekilde nakış iğnesi, makasımız. İki tane ip kullandım ben arkadaşlar, iki renk ip. Başlangıç ve bitiş yerlerini daha iyi göstermek için siz isterseniz bir, bir renkle de yapabilirsiniz. Beyaz iple başlıyorum ben. Böyle tuttum. yirmi beş defa işaret parmağıma saracağım. İpi sararken ne çok sıkı olacak ne de çok geniş olacak. Şimdi yirmi beş defa sardım. Buradan ipimi bir metreden daha fazla ayırıyorum ve kesiyorum. Kestiğim ucuna büyük boy iğnemi takıyorum arkadaşlar. Evet, ipimi iğneme taktım. Şimdi iğnemi bu şekilde alttan geçiriyorum. Hepsinin birden altından. Şurada kalan ucu iğnemin altından böyle geçiriyorum. İğnemi çekiyorum. Fazla sıktırmıyoruz bunu. Tekrar aynı bu tarafa doğru iğnemi geçiriyorum. Burada kalan ucunu iğnenin altından Ve iğnemi çekiyorum. İplerin hepsinin altından böyle parmağıma sardım. Geçiyorum. Bu ipimi altta kalan böyle iğnemin altından geçiriyorum. Biraz yaptıktan sonra parmağımızdan çıkarabiliriz artık. Hiç bozmadan böyle tutuyorum. İçinden geçiriyorum iğnemi. Şurada kalan ipimi de iğnenin altından. Bu şekilde en başa kadar geliyoruz arkadaşlar. Evet, ilk başladığımız yere geldikten sonra ters çeviriyorum böyle ve buraya bir tane düğüm atıyorum. İpimizi keseceğiz. Eğer tek renkli de yaparsanız gene ipimizi keseceğiz arkadaşlar. Zaten burası altta kalacak.
Şimdi diğer renk ipimi takacağım iğneme. Eğer dediğim gibi tek renkle de yapacaksanız gene e, aynı renk ipinizi takıyorsunuz iğnenize. İpimi iğneme taktıktan sonra ucuna bir tane düğüm atıyorum. Yaptığımız şeklin arka tarafından herhangi bir yerinden geçiyorum böyle. İpimi sabitlemiş oluyorum. Şimdi düz tarafını çeviriyorum böyle. Bu ipimi şöyle bu tarafa aldım. İğnemi de ortasından geçiriyorum. Böyle tuttuğumuz zaman ipimiz buraya oturmuş oluyor. Şimdi gene bu ipimiz burası bu tarafta. İğnemiz de burada. Gene orta tarafından geçiyorum. Böyle. Böyle birbirine yaklaştırıyorum arkadaşlar.
Bir kez daha göstereyim. İpim bu tarafta kalıyor. İğnemi ortadan geçiriyorum. Şuraya alıyorum, şu tarafa yakınlaştırıyorum böyle. Elimle de tutup ipi çekiyorum böyle. Bu şekilde yaparak en başa kadar geliyoruz arkadaşlar. En başa kadar geldikten sonra arkasını çevirip bittiğimiz yerde buraya bir düğüm atıyoruz. Ya da sağlam olsun diye iki tane de düğüm atabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yaptığım beyaz ip altta kaldı. Burada ipimizi kesiyoruz. Böyle. Şimdi diğer iğnemize, eğer ipimiz kalınsa ve iğneden geçmiyorsa tek katını da alabilirsiniz. Böyle ben bir katını takacağım ipin. İğneme takıyorum. İpimi taktıktan sonra ucuna bir tane düğüm atıyorum. Ve yaptığım şeklin ters tarafından iğnemi geçiriyorum. İpimi buraya sabitlemiş oluyorum. Şimdi buraya üç tane dört milimlik boncuklardan alıyoruz. İlk başta üç tane alıyoruz. Sonra iki olarak devam edeceğiz.
Hemen yan tarafından geçiyorum. Bir tane boncukla da yukarı çıkıyorum böyle. İki tane boncukla devam ediyoruz artık. Hemen yan tarafından geçiyorum. Bir taneyle de yukarı çıkıyoruz. Böyle en başa kadar geliyoruz. Ee, şurada bir tane yapacak kadar e, kalana kadar bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi ben en sona geldim böyle. Şimdi burayı buraya birleştireceğiz. Bu yüzden bir tane boncuk alıyorum artık. Şuradaki bu taraftaki en ilk baştaki boncuktan geçiyorum.
Şimdi diğer tarafa geçeceğiz ve inciyi yerleştireceğiz. Buranın herhangi bir yerinden, burası düz yüzü, diğer tarafına geçiyorum. Şöyle altından iğnemi geçirip ve tekrar ortadan düz yüzüne geçiyorum. Şimdi artık incimizi alıyoruz. Tekrar buradan bir yerden diğer tarafa geçiyorum. Sağlam olması için tekrar incinin içinden bir kez daha geçiyorum. Ve artık bitiriyoruz. İpimi burada kesiyorum. Böylece çiçeğimiz bitmiş oluyor. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.